Sağ olun.
Sarper Türkay bir süre daha sahnede kalsın istiyoruz. Bir konuşmacımız daha var.
Evet.
Ben hemen Mars Teknoloji Genel Müdürü Sayın Hakan Duran'ı güçlü alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Böylelikle yavaş yavaş günün sonuna doğru da evrilmeye başladık. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Berrak Hanım, sanırım bizden sonra da bir konuşmacımız var değil mi?
Evet, hoş geldiniz. Çok önemli bir konuşmacımız var elbette tabii.
Onu da isterseniz onu da duyurusunu yaptınız mı bilmiyorum ama.
Evet. Evet, ben aslında hemen Hakan Bey'in de görüşmenizin, konuşmanızın ardından söylemek isterim. Ali Poyrazoğlu biliyorsunuz az önce de duyurduğumuz gibi biraz sonra bizlerle birlikte olacaklar. Ödül törenimizin hemen öncesinde ilham verici konuşmalarıyla bizim aramızda olacaklar. Onu da belirtelim.
Teşekkür ederiz.
Bizden ayrılmayınız. <laughs> Evet, buyurunuz Hakan Bey.
Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim. Çalışıyor herhalde.
Karaca Grubu takip ediyoruz. Aslında ben kendi özelimde Karaca Grubu sadece Karaca mağazalarından biliyordum ta ki sizinle tanışana kadar.
Evet.
Ondan sonra öğrendim ki 11 tane marka, çok büyük bir operasyon, 3000'in üzerinde çalışan, yaklaşık 40 ülkede, 38-40 ülkede faaliyet, mağazalar.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla burada ciddi bir operasyon var. Sanırım Türkiye sizin merkezinizden yönetiliyor.
Evet.
Ve buradaki bütün bu dijital dönüşüm, yeni teknolojiler, bu alanlarda nasıl ilerliyor Karaca Grup sizin önderliğinizde?
Öncelikle teşekkürler etkinlik için. Çok kıymetli veriler paylaşılıyor, bilgiler paylaşılıyor.
Teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ediyorum, katılımcılara da. Karaca Grup, ben de içine dahil olmadan bu kadar markası olduğunu bilmiyordum <laughs> açıkçası. Biraz araştırınca öğrendim giriş aşamasında. Bayağı marka var. Karaca, Karaca Home, Home and Jumbo, Emsan, Kaşmiralı, Flying Tiger, Shark Ninja gibi böyle bir sürü marka var. Atladıklarım olabilir bu arada. Bayağı farklı coğrafyalarda hizmet veriyoruz. Biz de Mars Teknolojiyiz. Mars Teknoloji aslında bir grup şirketi ve içerideki aslında şirketlere hizmet veriyor şu anda. Yaklaşık 110 kişilik bir ekibimiz var. Grup şirketlerine hizmet veriyoruz. Burada hani Karaca'nın çoklu kanal yapısı aslında en önemli bence şeylerinden bir tanesi. Hem toptan kanalında ilk çıktığı yer zaten orasıymış. Sonrasında perakende kanalı, sonrasında e-ticaret. Çok ciddi oranda e-ticaret yapılıyor. Ben rakamlara başladığım dönemde gerçekten inanamadım. Çünkü bayağı yüksekti. Yanlış söylediklerini düşündüm. <laughs> Fakat doğruymuş. Yani çok böyle teknolojiye yatırım yapan, bu konularda yenilikleri takip eden ve onları çabuk uygulamaya çalışan bir firma. Çok dinamik. Açıkçası biz de hızına yetişmeye çalışıyoruz. Depo sistemleri dediniz. Hani depo sistemleri tarafında da aslında kendi ekiplerimizle o sistemlerin kurulumlarını yapıyoruz. Dışarıdan bir yazılım kullanıyoruz ama bizim ekiplerimiz implementasyonunu yapıyor. Bayağı uçtan uca, yani farklı coğrafyalarda hizmet veriyoruz. 5 ülkede E-ticaret yapıyoruz. 38 tane ülkeye sevkiyat yapılıyor pazar yerleriyle. Çok fazla domain var içimizde hizmet verdiğimiz. Farklı farklı yazılımlar kullanıyoruz. In-house ekiplerimizle e-ticaret teknolojilerini geliştiriyoruz. Mobil app'e inanılmaz yatırım yapılıyor. Yani ben belki Karaca ilk baştaki trendde app'e yatırım yapmamış olabilir ama bence sonrasında inanılmaz bir yatırım refleksi göstermiş. İlk uygulayanlar arasında hatırlamıyorum ama sonrasında şu an yaptığı şeyler gerçekten takdire şayan. Orada bayağı güzel şeyler yapılıyor e-ticaret ekipleriyle birlikte.
Şimdi son dönemde galiba bir de büyük bir ERP projesi vardı. Buluta doğru bir geçiş vardı.
Evet. Evet.
O projenin neresindeyiz? Tamamlandı mı? Diğer ülkeler buna adapte olabildi mi?
Evet. Ya aslında cloud'a bundan 10 sene önce sorsalardı, hani buradaki birçok meslektaşım da deseydi ki cloud üstünde bir ERP çözümünüz olacak, herhalde çok kimse <laughs> pozitif bakmazdı, ben de dahil.
Evet.
Fakat zaman içerisinde tabii bulutun geldiği nokta itibariyle bütün ERP şirketleri de bulut üzerinde hizmet vermeye başladılar. Biz de SAP implementasyonu yaptık. Projenin 1,5 yıl sürdü. 350 kişi var projenin içerisinde. 27 şirket aynı anda geçiyor. Yani buna SAP tabirle Big Bang diyorlarmış. Fakat hakikaten Big Bang çok tedirgin edici bir
Deneyim.
ölçek. Çünkü hani çok büyük ölçeklerde e-ticaret siparişi alıyorsunuz. Geciktiğiniz anda ipliğiniz pazara çıkabilir sosyal medyada. Ve bunu 38 ülkede yapıyorsunuz. Bir de Avrupa regülasyonlarına dahilsiniz. Almanya'da mağazalarımız var. İngiltere'de mağazalarımız var. Romanya'da, işte Rusya'da bir sürü yerde böyle bu ticareti yapıyorsunuz. Yani çok şey bir karar. Cloud üstünde bunu yönetme kararı. Şu an Google Cloud üzerinde SAP RISE çalışıyoruz. Tamamen cloud üzerinde çalışan bir ERP sistemimiz var.
Hı hı.
Tabii risklerini başta hani düşünüyorsunuz ama kolaylıkları da var. Aslında işe odaklanıyorsunuz.
Hı hı.
İşte orada çalışan server, işte oranın monitoringi, bunları outsource etmiş oluyorsunuz bir anlamda. Siz değer yaratmaya odaklanıyorsunuz.
Evet.
Bence şu anda bizim en çok odaklanmamız gereken yerde o. Yani en azından biz öyle yapıyoruz.
Evet.
Yani business'la yan yana gelip bir değer üretmenin peşindeyiz. Şu anda tabii cloud her şey böyle dört dörtlükte yürümüyor. SAP RISE de böyle çok yeni bir şey.
Hı hı.
Hatta dünya üstündeki en büyük retail projesi bizim projeymiş.
Hı hı.
Şu an canlı da Haziran 1 itibariyle canlıya geçtik. Bütün ülkelerde. Zaten Haziran 1 planlanmıştı. Haziran 1'de de bütün ülkelerde canlıya geçildi. Bazı aksaklıklar oluyor. Hani böyle çok da mükemmel diyemem ama yani çok çok küçük şeyler çıkıyor karşımıza. O da neden? RISE yeni bir platform.
Hı hı.
Şu anda tam oturmuş destek süreçleri böyle %100 mükemmellikte değil. Hani Büsbütün de kötü demiyorum ama yani %90 diyeyim. İşte orada destek alırken bazen zorlandığımız durumlar oluyor ama Türkiye'deki ekip sağ olsun destekliyor. Yani oturdukça daha da güzel olacaktır. Hani bir memnuniyetsizliğimiz yok şu anda. Bir Kasım dönemi geçirdik mesela, bizim için çok flash bir dönem. E-ticaretle uğraşan firmalar için.
Evet.
Kasım dönemindeki yükü karşılamak ve onu yönetmek mesela çok büyük bir şey bence. Bir KPI başarıyla o yükün altından kalkması. Bugün daha konuştuk mesela. Daha önce biz Axapta kullanıyorduk. Axapta dönemine göre daha hani böyle dilimi de ısırarak söylemeye çalışıyorum. Daha verimli bir şey oldu.
Kasım dönemi.
Ne derler? Yükü karşılayabildik, e-ticaret siparişlerini yönetebildik. Depo tarafına zamanında siparişleri teslim edebildik. Yani gayet güzel bir tablo oldu. Kasım ayının şu ana kadar. İnşallah bundan sonra sıkıntı olmaz. Yani büyük bir ölçek var çünkü. Yani cloud tarafında eğer sorun yaşasaydık bayağı problem olurdu. Ama çok şükür bir sorun olmadı şu ana kadar.
Peki böyle şimdi 2025 stratejileri, vizyonu anlamında gündeminizde neler var? Bizi neler bekleyecek Karaca Grup'ta?
Yani şöyle, tabii şimdi yeni bir geçiş oldu. Bir sürü böyle süreçlerde aksaklıklar oluyor, atlanan şeyler oluyor, bizim aklımıza gelmeyenler oluyor. Onlarla ilgili böyle bir sürü yürüyen iş var. Bir de grup çok hızlı büyümüş. Yani son 8-10 senesinde böyle katlanarak büyümüş. İnanılmaz bir büyüme. Böyle eksik gördüğümüz yerler var. Yani veri kalitesiyle ilgili şimdi SAP ile beraber işte onlar düzeliyor. Bir taraftan yine AI tarafında bir program var. Orada da ciddi bir yatırım yapılıyor. McKinsey ile beraber yönetilen bir program. Orada işte alışveriş asistanı gibi ve farklı farklı işte chatbotlar vesaire gibi İK tarafında böyle farklı farklı konularda yaklaşık 16 tane use case tespit edildi.
Konular var.
Bunlarla ilgili işte içinde desen tasarımı bile var. Hatta başarılı desenler tasarlamış duyduğuma göre. Yani güzel feedbackler geliyormuş mağaza tarafından.
Evet.
Yani bayağı yoğun böyle yapay zeka çünkü hakikaten herkes konuşuyor, herkesin gündeminde ama onu hayata geçirip değer yaratmak. Yani bütün bizim projelerimizde böyle zaten biliyorsunuz. Orada da üst yönetimin ciddi bir desteği var. Hani bu ERP sürecinde de biz bunu gördük. Tam yani böyle nasıl söyleyeyim gününde geçtik ama çok büyük eforlarla geçtik. Yani yönetim desteği gerçekten kritik bir şey.
Evet.
Bu cloud olsun, yapay zeka olsun, hangi yeni teknoloji uyguluyorsanız olun, yönetimin desteği bir kere çok gerçekten, hani kelime iki cümlelik bir şey, yönetim desteği ama arkası boşsa hakikaten başarılı iş çıkartmak çok zor. Yani uygulama anlamında karar verirken yanlış bir karar verdiğinizde sıkıntı oluyor. Ben onu dört bacaklı bir işe benzetiyorum. Başarının sırrı burada bence. Bir tanesi uygulama, ikincisi. Üçüncüsü iş birimi, dördüncüsü de onu uygulayan taraf. Bunlar gerçekten bir harmoni, bir uyum içerisinde çalışırsa ve iş birimleri de bu işi sahiplenirse ortaya güzel bir şey çıkıyor. Bizim şu anda gelecek vizyonumuz hani SAP şu an oturuyor. Bayağı süreçlerini yakaladık yani. Eziz geçmiştik zaten. Bayağı yenilik getirdiğimiz konular da var ama birçok süreçte eziz geçildi.
Bu yeni dünyaya adaptasyon sağlanıyor. Şu an bence grup adapte oldu. Hani memnuniyet de var SAP tarafında. Bu cloud çözüm üzerinde çalışıyoruz. Bir taraftan yeni proje olarak neler var dediğimizde bir pazar yeri olma projemiz var. Bu da bu arada neredeyse SAP'ye paralel başlamış bir iş. Yani hemen böyle ardından başladı. Yurt dışı sitelerin yenilenmesi vardı. Bütün yapıyı cloud'a orada da taşıdık. Üzerimizdeki bir yük de o da. Mesela onun da etkisini görüyoruz. Yine e-ticarette geçen sene yurt dışı sitelerdeki orada da çok büyük bir hacim var. Şeyi kaldıramıyorduk, yükü kaldıramıyorduk. Mesela bugün daha toplantı oldu işte. Orada çok güzel geri bildirimler aldık. Yani geçen senenin 3 katı trafik gelmesine rağmen yine de sitelerin ayakta kaldığını öğrendik. Yani böyle bir şey var. Bitmeyen bir proje koşuşturmacası var.
Anladım.
Biz de onu kovalıyoruz. Dediğim gibi yeni markalar bünyeye katılıyor zaten. İşte geçenlerde Flying Tiger açıldı. Onların app'lerinin, weblerinin yapılması. Yani böyle iş noktasında burada sıkıntı yok. İnanılmaz bir büyüme var çünkü içeride.
Harika.
Biz de onu yakalamaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.